Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde Tomassi'nin üçüncü demirden kuralı hakkında konuşacağız. üçüncü demirden kural neydi? Hatırlayalım. Bir kadını cinsellik için beklemeye ya da sizi cinselliği için beklettiğini ima eden bir kadınla olmaya asla değmez. Onun yerine bir fahişeyle birlikte olmak daha iyi bir alternatiftir der Rollo Tomassi. The Rational Male'de aynen böyle yazar. Bu e, demirden kuralların en tartışmalısından bir tanesidir ve özellikle bu kural çok sevilmez. Kadınların bu kuralı neden sevmediğini anlayabiliyorum ama erkeklerin neden bu kuraldan rahatsız olduklarını ben gerçekten anlayamıyorum. Abi <laughs> yani nasıl bir probleminiz olabilir bu kuralla? Gerçekten ben genellikle bu kuralla ilgili kadınlardan daha çok erkeklerden itiraz alıyorum. Erkekler bir şekilde yani kadınların cinsel stratejisine en iyi şekilde hizmet edecek ne kadar davranış ve düşünce varsa hepsini içselleştirmeye ve buna karşı olan şeylere de karşı olmaya ve bunu söyleyen insanları da kadın düşmanı olarak yaftalamaya meyilliler. Yani abi adam akıllı düşünsenize, yani bir kadını seks yapmak için beklemek size tam olarak nasıl hizmet edebilir? Sizi tam olarak nasıl mutlu edebilir? Sizin ihtiyaçlarınızı tam olarak nasıl karşılayabilir? Yani bir erkek olarak bir kadını seks için beklemenin doğru bir fikir olduğuna ve bunun yapılması gereken doğru olan şey olduğuna bir erkeği tam olarak ne ikna edebilir, ben bunu anlayamıyorum. Yani bir erkeğin gerçekten bunun doğru bir fikir olduğunu düşünmesi için gerek toplum gerek kadınlar tarafından ne kadar gaslighting'e uğramış olması gerektiğini ben gerçekten anlayamıyorum. Yani adam doğasında olan şeyi yapmak istemiyor. Doğasında olan şeyi yapmaktan kaçıyor. Ve doğasında olan şeyi yapacağı zaman kadına zarar vereceğine inanıyor. Bunu önceki bölümlerde de işlemiştim. Birçok erkek maalesef ortada bir söz nişan olmadan ya da sevgililiğin habercisi olmadan ya da o erkeğin o kadına sadık kalacağına dair kendisini uzun süre sonra kanıtlaması olmadan seks yaptığında o kadına kötülük yapmış olduğunu düşünüyor birçok erkek. Ve bu maalesef çok büyük bir problem. Çok büyük bir sıkıntı ve birçok erkek maalesef buna inanıyor. Erkekler neden cinsellik için beklemek istiyorlar ve bunun iyi bir fikir olduğuna karar veriyorlar? Şimdi ya olayı aslında psikolojik açıdan incelediğimizde hiçbir erkek aslında gerçekten cinsellik için beklemek istemez. Bir erkek bir kadından hoşlanıyorsa, o kadını seviyorsa, o kadını istiyorsa elbette o erkek o kadınla seks yapmak isteyecektir. Bu normal bir şey. Bu doğal bir şey. Fakat Seks için beklemesi gerektiğine inandırılmış ve bunu kabul etmiş olan erkekler aslında seksi, seks için beklemeden o seksi elde edemeyeceğine inanan erkeklerdir. Burası çok mühim bir nokta. Yani erkeklerin kendilerini bu derece gaslighting yapmalarının sebebi aslında muhtaçlık zihniyetinin damarlarına kadar işlemiş olmasıdır. Adam bir kadınla birliktedir. O kadınla date'lere çıkar, görüşmeye başlar. Bir ay olur, iki ay olur, üç ay olur. Bu adam o kadını sayısız kez date'lere çıkarmıştır. Sayısız kez telefonla mesajlaşmıştır. Aramalarına cevap vermiştir. Gecelere, gece ikilere, üçlere kadar konuşmuşlardır. Ama hiçbir şey olmamıştır ve hala hiçbir şey olmamaya devam ediyordur. Ama adam ısrarla o kadına yatırım yapmaya devam eder. O kadınla görüşmeye devam eder. Ve düşünür ki ne kadar çok çalışırsa, ne kadar çok çabalarsa, ne kadar çok ilgi gösterirse o kadınla seks yapabilecektir. O kadının kendisini hazır hissedebilmesi için o erkeğin kendisinin sorumluluğunda olduğunu düşünür birçok erkek. Halbuki bu kadınların ve Matrix'in erkeklere oynadığı en büyük oyunlardan bir tanesidir. Sizin arkadaşlar bir kadını hazır hissettirmek gibi bir yükümlülüğünüz yok. Sizin Sizi zaten isteyen ve sizinle birlikte olmak için bir arzu duyan kadınlarla birlikte olmak hakkınız. Siz kimseyi size hazır hissettirmesi için ne kadar güvenilir, ne kadar iyi bir erkek olduğunuzu kanıtlamanıza gerek yok. Cinsellik böyle çalışmaz. Okey. Ama maalesef birçok erkek tam tersine inandırılmış durumda. Bu yüzden cinsellik için bekliyorlar. Çünkü cinselliğe ulaşabilmelerinin tek şansının eğer o cinsellik için beklerseler olabileceğini düşünüyorlar. Çünkü zaten ortalama bir erkeğin bir kadına ulaşması cinsellik açısından de olsun, diğer açıdan da olsun ortalama bir kadının erkeğe ulaşmasından çok daha zor. Bundan ötürü bir erkek zaten kendisine birazcık bir ilgi gösteren bir kadın gördükten sonra ya ben zaten bunu zar zor buldum, bunu da bırakırsam bir daha belki de hiç bulamam diye endişeleniyor, korkuyor. Ondan sonra sırf o kadın kendisine cinsellik verebilir diye bu küçük ihtimal için yıllarca o kadınla cinsellik yaşamayı bekleyen adamlar oluyor. Ve bunun çok büyük sıkıntısı oluyor. Çünkü bir süre sonra erkekler birlikte olduğu kadınla cinsellik yaşamıyorsa ve o ilişkinin süresi artarak devam ediyorsa o erkekler kontrollerini kaybediyorlar. Rasyonel düşünme yetilerini kaybediyorlar. Tamamen pipileri tarafından yönetilen adamlara dönüşüyorlar. Ve kadın o cinselliği tıpkı bir e, Köpeklerin boynuna takılan şey neydi? İngilizcesi leash. Kayış gibi e, takıyorlar onu adamın boynuna ve adamı kuçu gibi yönetiyorlar. Hav hav hav, adam her yere gidiyor geliyor, kadının istediğini yapıyor. Neden? Çünkü cinsellik var. Adam yıllar için, yıllar boyunca o cinselliği almak için uğraşmış. Halbuki dışarıda belki de şansını e, kullansa, potansiyelinin farkında olsa, kendisiyle birlikte olmak için yanıp tutuşacak kadar kendisini arzulayan kadınlar var. Ama adam ısrarla kendisini yıllarca bekleten kadınla birlikte olmak istiyor. Neden? Çünkü on, tek şansının bu olduğuna inanıyor. Bir kadının bir erkek üzerindeki en büyük gücü o erkeğin kendi potansiyelini keşfedememesidir. Çoğunuz maalesef potansiyelinizi bilmiyorsunuz. Çoğunuz maalesef cinsel pazar değerinizin ne kadar artabileceğini, kadınların gözünde ne kadar çekici bir adam olabileceğinizi bilmiyorsunuz. Böyle bir adama dönüşebileceğinize inanmıyorsunuz. Kendinize yatırım yaparak ne kadar farklı, ne kadar iyi birisine dönüşebileceğinizi fark edemiyorsunuz. Vücudunuzu inşa etseniz çok daha kaslı bir adam gibi görüneceğinize, çene yapınızı değiştirebileceğinize, giyiminizi, kuşamınızı, yüz şeklinizi değiştirebileceğinize, konuşma şeklinizi değiştirebileceğinize, yani kısacası şu an olduğunuzdan tamamen baş, bambaşka bir adam olabileceğinize, evrime tabiri caizse kafa atabileceğinize inanmıyorsunuz. Bu da tabii o ilişki içerisinde güç dengelerinin tamamen kadına kaymasına sebep oluyor. Maalesef bu şekilde arkadaşlar yıllarca kadınları bekleyip taştaşları, taştaşlarındaki ağrılarla acı çeken adamlar var. Bu adamlardan olmayın. Yani şunu sorun kendinize. Sizin bir kadını cinsellik için beklemenizin altında yatan şey ne olabilir? Kadınlara bunu sorduğunuzda işte benim hazır hissetmem lazım, benim sana güvenmem lazım. Abi sen bana güvenmiyorsan zaten benimle olma. Ben sana, senin bana güvenebileceğini ispatlamak zorunda değilim ki. Sen kimsin? Pren, Galler prensesi falan mısın yani? Tanrıça falan mısın? Ha ben e, eli yüzü düzgün bir adamım zaten. Ne bir kötülüğüm var, ne bir şeyim var, ne hırsızım, ne çalıp <laughs> e, çırpıyorum, ne milleti öldürüyorum yani. Kendi halinde bir adamım. Sana bana güvenmemen için bir sebep mi vermişim ki sen bana güvenmiyorsun yani? Güvenmiyorsan güle güle. <laughs> Yani sizin kadınlara güvenilir bir adam olduğunuzu kanıtlamanıza gerek yok. Siz zaten güvenilir bir adam olun ve güvenilir bir adam olduğunuzu bilin. Bu yeter. İlişkilerde güven karşı tarafa verdiğiniz bir şanstır. Eğer birisinin size e, güvenilirliğini kanıtlamasını beklerseniz o kişiye asla güvenemezsiniz. Çünkü e, negatif bir şekilde yaklaştığınızdan dolayı her zaman güvenmemek için bir sebebiniz olacaktır.
Güven inançtan gelir. Birisine güveniyorsunuz, o insana inanıyorsunuz demektir. Mesela ben karıma inanıyorum, ona güveniyorum. Bu ne demek? Ee, karımın bana kötü bir şey yapmayacağının bilincinde, e, yani yüzde yüz karım bana kötü bir şey yapmayacak. Bunu biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Yapabilir mi? Evet, yapabilir. Yarın öbür gün beni aldatmaya karar verebilir mi? Beni terk etmeye karar verebilir mi? Evet, verebilir. Böyle bir ihtimal var mı? Var. Ama bunu yapmayacağına dair ona inanıyorum. Çünkü buna inanmamam için bana aksi takdirde bir sebep vermedi. O sebebi vermediğine göre hala ona inanmaya devam edebilirim. Yani ilişkilerde güven bu şekilde işler. Aynı zamanda arkadaşlar, erkeklere söylenen bir diğer yalan, cinsel arzunun güvenle hiçbir alakası yok. Yani bir kadının size cinsel arzu duyması için size güvenmesi gerektiği tamamen bir safsata. Cinsel arzu aksine korkutucu bir şeydir. Aksine tedirgin edici bir şeydir. Tamamen yüzde yüz güvenin olduğu yerde cinsel arzu olmaz. Çünkü cinsel arzu ateşle barutun bir yan yana gelmesi gibi tehlikeli bir durumdur. Zaten tam olarak kestiremediğin, ne yapacağını bilemediğin, biraz da gizemli bulduğun bir adamla birlikteysen bir kadın olarak onu arzularsın. Tamamen her şeyini yüzde yüz önüne sermiş bir adam sana sıkıcı gelir. Bu yüzden kadınlar bunu çok söylerler çünkü çoğu kadın attraction ile arousal arasındaki farkı bilmez. Attra- attraction e, Türkçesi yani çekicilik, yani e, karakter çekimi, e, sizin yanınızda iyi hissetmesi, karakterinizi beğenmesi, konuşmanızı, sohbetinizi beğenmesi. Bu sizinle onun arasında bir e, uyum olduğu anlamına gelir. Fakat sizi arzuladığı anlamına gelmez. O yüzden bu güven meselesi bir safsatadır. Yani bütün bunları göz önünde bulundurduğunuzda bir kadını cinsellik yaşamak için beklemenize gerçekten gerek yok. Bunlara rağmen bir kadını bekliyorsanız bunun sebebi sizin eğer bir kadını beklemezseniz bir kadınla cinsellik yaşayabileceğinize inanmamanızdır. Yani aslında muhtaçlık zihniyetine sahip olmanızdır. Birçok erkek maalesef bu durumdadır. Şimdi konuya gelecek olursak, devam edecek olursak neden cinsellik için beklememeniz gerektiğini söylüyoruz ve neden eğer cinsellik için beklerseniz sizi bekleten bir kadının bek- sizi bekletmesine izin verirseniz bu o kadar kötüdür ki bir fahişeyle olmak daha iyi bir alternatiftir diyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar kadın iki farklı türde arzu duyar bir erkeğe. İki farklı türde o erkekle cinsellik yaşamak ister. Bir, transaksiyonel cinsellik. İkincisi validasyonel cinsellik. Transaksiyonel cinsellik nedir? O kadının sizin gerçekten size gerçek arzu duyduğu için, gerçekten sizinle cinsellik yaşamak istediği için, gerçekten sizin teninizi hissetmek istediği için, sizi içinde hissetmek istediği için, sizin yanınızda ıslandığı için, gerçekten o hayvani şehvet güdüsünü onda uyandırdığınız için sizinle yatmak istemesidir.
Bir de transaksiyonel cinsellik vardır. O ise ben sana e, cinsellik vereceğim, sen de bunun karşılığında bana asıl istediğin başka bir şeyi vereceksindir. Transaksiyonel cinsellikte kadınlar aslında gerçekten sizinle cinsellik yaşamak istemezler. İstedikleri başka şeyler vardır. Ve bu kadından kadına farklılık gösterebilir. Sonuçta bir kadının aklında tam olarak ne olduğunu kim bilebilir? Yani bir sürü farklı sebep olabilir. Sizin ilginizi istiyordur. Sizin paranızı yemek istiyor olabilir. Sizinle erkenden evlenip aile evinden kaçmak istiyor olabilir. Ee, aslında istediği şey yani budur. Birçok kadın gerçekten o adamla evlenmek istediği için değil, evlenmek istediği için evleniyor. Bu yüzden sizin bunları ayırt etmeniz lazım. Siz eğer gerçekten sizi isteyen değil ama sadece evlenmek isteyen ya da sadece bir ilişki isteyen ya da başka motivasyonları olan bir kadınla birlikte ol- olursanız sizi çok kötü bir kader bekliyor demektir. Ve böyle olmamayı da hak ediyorsunuz. Bu yüzden aslında üçüncü demir kural sizi size karşı gerçek arzu duymayan kadınlardan koruyabilmek için ortaya konulmuş bir kuraldır. Bu kurala bu kadar çok tepki gelmesinin sebebi insanlar bu kuralın erkekleri bir sürü kadınla yatmaya teşvik ettiğini düşünüyor. Gelen tipik eleştirilerden bir tanesidir. Siz Red Pill'ciler kadınların yüksek beden sayısından şikayet ediyorsunuz ama aynı zamanda erkeklere olabildiğince kadınla yatmasını öneriyorsunuz. Bu durumda şikayet ettiğiniz kadınları siz yaratıyorsunuz diye temel bir şikayet gelir Red Pill'cilere karşı. Bu üçüncü demirden kuralın tamamen yanlış anlaşılmasından kaynaklanıyor. Üçüncü demirden kural arkadaşlar, gidin önünüze gelen bütün kadınlarla yatın demek değildir. Maalesef birçok insan bunu bu şekilde algılıyor. Üçüncü demirden kuralın temel amacı sizi size karşı gerçek arzu duymayan kadınlardan korumaktır. Ve sizin sadece sizinle size karşı gerçek arzu duyan kadınlarla birlikte olmanızı sağlamaktır. Sizin önünüze gelen bütün kadınlarla yatmanız anlamına gelmez ve sizi böyle bir şeye teşvik etmez üçüncü demirden kural. Sadece bir kadınla birlikte olacaksanız o kadının sizi gerçekten istediğine emin olun ve eğer sizi gerçekten isteyen bir kadınla birlikte olmayacaksanız zaten onunla fahişelik arasında çok bir fark yoktur der. Çünkü baktığınız zaman transaksiyonel cinsellik gerçekten fahişeliktir. Fahişelikte ne vardır? Kadına para verirsiniz, paranın karşılığında seks alırsınız, değil mi? Bu bir transaksiyondur, alışveriştir, karşılıktır. Seks para, para seks. Okey. Bu, bu denklemin içine parayı kaldır, başka bir şey koy. Ama o cinsellik olmasın, o arzu olmasın. Yine aynı. <laughs> Asıl denklem yine aynı.
Bu yüzden bir söylem vardır. Ee, kadınlar fahişeleri sevmez çünkü fahişeler cinselliği çok ucuza satar diye bir söylem vardır. Çünkü gerçekten fahişe olmayan ama fahişe ruhlu kadınlar cinselliklerini paradan çok daha, o anlık transaksiyondan çok daha uzun ve çok daha pahalı bir şekilde satarlar. Yani ömür boyunca o adamın kendilerine bakmasını sağlarlar. Ömür boyunca ne bileyim ki altına araba çektirir, ev çektirir, çocuklarının altına bir sürü şey e, koydurtur. Yani bir sürü şey. Beni dünya turuna çıkart der, bana şu kıyafetleri al der, bana bunu yap, şunu yap, beni romantik yemeklere çıkar, bana şöyle jest yapacaksın, akşam eve geldiğinde bana şu çikolatadan alacaksın. Yani kadın cinsellik için erkeği kölesi edebiliyorken sen gelip sadece ortaya birkaç kağıt para koyarak işin içinden çıktığın zaman <laughs> yani bu işi gerçekten ticaret olarak gören ve daha uzun ömürlü bir ticaret olan olarak gören kadınları kızdırıyorsun haliyle. İkisi de kötü bu arada. Yani burada fahişelere gitmenizi önerdiğimiz sanılmasın. Hatta ben bununla ilgili bir bölüm yaptım, fahişelere gitmeyin diye, iğrenç bir şey diye. Ama bu ne kadar iğrençse sizi gerçekten istemeyen bir kadınla olmanız da o kadar iğrenç. Çünkü yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimal bunu muhtaçlığınızdan ötürü yapıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar, bir kadının cinselliği için beklemeye ve sizi cinselliği için beklettiğini ima eden bir kadınla birlikte olmaya asla değmez ve bir fahişeyle olmak daha iyi bir alternatiftir. Şimdi bunun bir küçük bir şeyi de var, istisnası da var. İstisnai bir durumu da var. O da dindar arkadaşlarımız. Şimdi dindar arkadaşlarımız, kırmızı hapı takip eden dindar arkadaşlarımız her ne kadar kadın erkek ilişki dinamiklerini anlamış olsalar da aynı zamanda dini vecibelerini takip ettiklerinden dolayı kadınları seks için beklemek zorundalar. Ama buradaki fark, siz kadını kadın sizi beklettiği için mi bekliyorsunuz? Yoksa dininiz size bunu emrettiği için mi bekliyorsunuz? Buradaki farkı anlamanız çok önemli. Birçok erkek maalesef kadın onları beklettiği için bekletiyor. Birçok erkek maalesef cinsellik yaşamak için evleniyor. Karanlık Rüya'nın bir sözüdür bu. Evlilik birçok erkek için süt içmek amacıyla eve inek almaktır der. Yani burada süt cinsellik, inek ise kadın. Çünkü cinsellik kadından geliyor. Süt inekten geliyor, cinsellik kadından geliyor. Yani birçok erkek cinsel ihtiyaçlarını giderebilmek için birinci amacı bu olacak şekilde evleniyorlar.
Bu durum olduğunda zihniyetiniz buyken kadın sizi beklettiği zaman kendinizi çok büyük tehlikelerle baş başa buluyorsunuz. Bu yüzden dindar arkadaşlar, evet dininizi uygulayın. Günah olan şeyleri yapmayın. Ama evleneceğiniz kadının sizi gerçekten istediği için sizinle evlendiğinden emin olun. Başka sebeplerden dolayı değil. Cinselliği sizinle transaksiyonel bir şekilde yaşamak için kullandığından dolayı değil. Gerçekten sizinle bir şeyler yaşamak istiyor, gerçekten size arzu duymak istiyor. Evet, dini vecibelerden ötürü evliliği bekliyorsunuz, dini nikahı bekliyorsunuz. Ama kızın amacı aile evinden kaçmak değil. Ya da başka bir şey değil. Gerçekten sizi istiyor. Gerçekten sizinle o cinselliği yaşamak istiyor. Evet, günah olduğundan dolayı kendisini tutuyor ama gerçekten sizinle o cinselliği yaşamak istiyor. O zaman bekleyebilirsiniz. Ama buradaki bu kuralın en büyük amacı her zaman sizi gerçekten sizi cinsel olarak arzulamayan ama başka bir motivasyonu olan kadınlardan korumaktır arkadaşlar. Yani dindar da olsanız, seküler de olsanız, evlilikten önce cinsellik yaşama kısıtınız olsa da olmasa da bu kural yine sizin için geçerli. Bir kadına cinsellik için bekliyorsanız o cinselliği yaşamaya asla değmez. O yüzden kadına cinsellik için beklemeyin. Dindar olsanız da beklemenizin altındaki ana amaç cinsellik olmasın. Eğer öyleyse içinize dönün, kendinizi disipline edin, cinsel disiplininizi geliştirin ve zihniyetinizi geliştirin. Evliliğe nasıl bir zihniyetle girerseniz evliliğiniz o şekilde ilerler. O yüzden bunlar çok önemli arkadaşlar. Evet, umarım bu kuralı açık ve net bir şekilde anlamışsınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Rollo Tomassi'nin dördüncü kuralı hakkında konuşacağız. Sanırım o kural evli olmadığınız ve altı ay içinde evlenmeyi planlamadığınız bir kadınla aynı eve çıkmayın kuralıydı. Önemli bir kural. Bunun nedenleri hakkında konuşacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.